Second, I'm freaking it out. Cause I'm watching trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
Diyoruz bakalım gelecekler. Abi geliyor. O ne lan öyle? Adamın geliş efekti var. Oğlum bu adam Tokyo Drift mi lan? Evet abi. Bir de Dominic Toretto'ya mı bulaştın aslanım?
Oh shit. Here we go again.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Get a shirt fuse!
Стой, стой, не делай этого, стой, стой.
Sana çok seviyorum.
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
Ayı görünce.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Erkekler yük görünce.
Let's rage.
Кабана, моя цель ритмов капы.
Solaris Production.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start format.
Let it God out of your mind. So don't wanna die, I want you. So don't wanna
die, yeah. No, I'm not a riot. I might start a riot.
Get a shirt fuse!
Стой, стой, не делай этого, стой, стой.
Гарик, Гарик, распалили, сваливай.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Aslanlayım be. Helal olsun be.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Sen misin ilacım? Ben
Bienvenidos a la cripta. Time for trouble. Time for trouble. You wanna brawl?
Invisibility.
Nap time.
Invisibility.
It's go time. How hardcore. It's go time. Yeah.
El Primo is here. <laughs> Showtime. ¡Vámonos!
Baba.
Put your head on my...
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert.
Sana çok kötü bir haberim var ya.
Benim de sana. Can beni aldatmış.
Ha, o zaman iyi bir haberim var kanka.
Nasıl yani?
Ya ben arabayla gelirken bu cana çarptım, bu öldü, haberin olsun.
Вместе встретим наше лето.
Have mercy!
Ooh, you're so lucky! Great, now everyone hates me.
Get out of here!
Gloom and doom!
Psych! That's the wrong number!
Когда я перед собой вижу тебя наяву, сердце мое полно веществом, я говорю нет, но люблю. Моя голова винтом.
Second, I'm freaking it out. Come on, watch the trial. Trusty, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Yo, yo, yo.
かもな。
Знаете, когда жарил картошку, одна из них не сварилась. Не знаю почему так получилось.
Mesela oğlum. Nasıl veremem ne koydum atıyordum taca gidiyor ibne.
Cimri şişman bencil pislik seni. Evet tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcı hırsızlık. Bencil. Bencil.
Oh shit. Here we go again.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere.
Я ищу тебя, но пропадаешь в сторону.
Al sana bombe.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dur oğlum dur. Dur oğlum gel. Abicim beni bırak.
Başaramadık abi.
Çekil! Önümden çekil lan! Baba.
İşte şimdi sıçtınız. Aman tanrım. Ne oluyor kardeşim?
Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be.
Cause you know that baby I I got biggest fan, I follow you until you love me. Paparazzi, baby, that's the world, a superstar, you know that
Ne yapayım?
Și este posibil să fie legendară, este, e, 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 este
Legendar, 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 legendar,
Eymen sen niye dibimdesin sabahtan beri ya? Berat Orkun sen ne ara haber çıkardın lan?
Abi ben seni Berat Orkun'dan koruyordum. Beni öldürdün.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arada fena değil. Oyunlarına birliği
Zırh çalışıyor, güvendeyiz. Amerika güvende. İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Ama size büyük bir iyilik yaptım. Dünyada kusursuz barışı sağladım size.
Dahi milyoner zamlara
Bilmem hangi rüzgar
Ah, ölsem yeridir.
Gelemem ben sana, gelemem ben. Öperim seni, sana doyamam ben. Usandım, kaçtım, tuttum sandım. Şimdi gel de sen.
There is much to learn.
Untouchable.
Did I do something?
Go goes loco! Wow, hardcore.
Primo is here.
Oğlum çocuğu niye dövdün lan? Hakim Bey, arkadaş bana su aygırı dedi, yoksa dövmezdim. Ne zaman dedi? Bir yıl önce. Oğlum adam sana bir yıl önce su aygırı demiş. Sen adamı şimdi dövüyorsun. Lan nasıl bir psikopatsınız lan siz? Hakim Bey, ben hiç hayatımda su aygırı görmemiştim. Geçen gün gördüm, sinirlendim.
<laughs>